Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. BTS'ten JUNGKOOK, İtaewon'da 7,6 milyar won değerinde bir ev satın aldı. Merhaba arkadaşlar. Ben Shuki. Siz de benim My Lovers'lerimsiniz. BTS haberleri ile mi ilgileniyor musun? O zaman doğru yerdesiniz. Kanalıma abone olun ve videoya like atmayı unutmayın. BTS için bunu yapın. Şu an karşınıza çıkan i butonundan, Jungkook'un evini satması hakkında bilgi edinebilirsiniz. O videoya da like atıp yorum yapın ki, videonu izlediğinizi bileyim. BTS'ten JUNGKOOK, İtaewon'da 7,6 milyar won değerinde bir ev satın aldı konusundan konuşalım. Geçtiğimiz Ekim ayında dairesini satan BTS'ten JUNGKOOK, kendisine yeni bir ev aldı. Emlak uzmanlarının verdiği bilgiye göre JUNGKOOK, geçtiğimiz Kasım ayında itaewon'da 7,63 milyar won, 7 milyon dolar, 51 milyon 680 bin TL, ödeyerek iki katlı bir ev satın aldı. 1976 yılında inşa edilen ev, 230,74 metrekarelik taban alanı ile 637 metrekare arsa alanı kaplıyor. Evin şu anda yabancı bir şirket tarafından kiralandığı bildirildi. Bakalım insanlar ve ARMY'ler Kookie'miz hakkında ne düşünüyor? 1. Genç ve zengin ve yakışıklı. 2. Vay canına JUNGKOOK, harika. Genç, zengin ve yakışıklı. 3. Ama muhabirler, özel hayata dair böyle şeyleri nereden öğreniyorlar? 4. Çok param olsa, pek çok güzel şeyin olduğu itaewon'da yaşardım. Buraya kötü yorumlar yazanlar acınasıydı. 5. Itaewon o kadar güzel ki. Ben de itaewon'da bir evde yaşamak istiyorum. 6. Genç ve yakışıklı ve çekici ve zengin. 7. Ona imreniyorum. Benim sadece 760 bin wonum var. 8. Onu kıskanıyorum. Ama JUNGKOOK bunu hak ediyor. 9. Ah, çok kıskandım. BTS üyeleri ne kadar kazanıyor? 10. Bu yaşta 7,6 milyar won mu? Delice. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani, helal be Kookie. Arkandayız. Yürü be. Yorumlarda düşüncelerinizi Şukiniz ile bölüşmeyi unutma. Videonun sonunda çıkan videolardan senin dikkatini çeken videoya tıkla ve o videonu da izlemeyi unutma. Sizleri çikolata sosu ile sosluyorum. Çikolata.
잠시 두 눈을 감아 여기 내 손을 잡아.
저 미래로 달아나자. Like an echo in the forest. 하루가 돌아오겠지. 아무 일도 없단 듯이. Yeah, life goes on.